Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınızdır? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzun konusu yeni gelecek olan sezon tarihini açıklayacağım arkadaşlar. Hem de M yedi Royal Pass'in geliş tarihini size açıklayacağım. Gelin videoya geçmeden önce hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. M altı Royal Pass'ine girdik arkadaşlar. M altı Royal Pass'inin şu anda birinci haftası bitmek üzere ve ikinci haftası pazartesi günü başlayacak. Pazartesi günü başladıktan sonra yaklaşık olarak üç haftamız olacak. üç hafta sonra M yedi Royal Pass ile beraber bir yeni sezona merhaba diyeceğiz. Ranklar da aynı tarihte sıfırlanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hem ranklar hem Royal Pass hem de sezon sıfırlanıyor. Yeni sezon arkadaşlar C iki S bir olarak geçecek. C bir S dört olarak gelmeyecek. C iki S üç dört S bir olarak gelecek. Her sezon üç sezondan oluşuyor. Daha doğrusu her kademe üç sezondan oluşuyor. C bir S üç bitti. C iki S bir gelecek. Yeni sezonun ve yeni Royal Pass'in ne zaman geleceğini açıklamadan önce şöyle bir etkinlikten bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yeni yıl havai fişekleri diye bir etkinlik var. Bu etkinlikten birçok kişinin haberi olmayabilir. Bu etkinlikte birbirinize havai fişekler gönderebilirsiniz. Aynı zamanda buradaki seti de ücretsiz olarak alabileceksiniz. Bunun yanında birçok süreli ödül de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı zamanda burada klasik sandık kupon parçacıklarını da alabilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi üzerine tıklıyorum. Al diyorum. Tüm hava fişekleri aydınlatılmadı diyor. Yani şuranın hepsinin açılması gerekiyor. Açıldıktan sonra bunları alabileceğiz. Ateşleyiciyi al dediğim zaman burada oyuna günlük olarak giriş yaptığımız zaman bir ödül, klasik bir maç tamamladığımızda bir tane fişek. Ondan sonra klasik modda toplam on beş dakika hayatta kalarak bir tane, bir düşman öldürerek bir tane ve klasik modda, maçta otuz dakika hayatta kalarak iki tane fişek alabiliyorsunuz. Etkinliğe nasıl gireceğinizi göstereceğim. Havai fişeklerin her birini açmak için üç tane gerekiyor. Şu an burada üç tane aldım ve bunları istediğim herhangi bir kişiye havai fişekleri gönderiyorum. Şu an şurası gördüğünüz gibi açıldı. Tüm havai fişeklerini açmam gerekiyor alabilmem için. Hepsini aynı şekilde, bilginiz olsun arkadaşlar. Tebrik kartında şöyle gönderdiğiniz zaman bir arkadaşa bu şekilde gözükecek. Şöyle gel etkinliğe nasıl gireceğinizi de göstereyim size. Burada etkinlik kısmına tıklıyorsunuz. Önerilenler kısmından burada bulacaksınız arkadaşlar etkinlik kısmını. Şöyle göstereyim size. Yeni yıl havai fişekleri diye geliyor. Buraya tıklayıp girebilirsiniz. Gelin videoya devam edelim. Gelin ilk başta Royal Pass'in ne zaman biteceğini açıklayalım. Royal Pass ocağın on yedisinde gece saat üçte tamamen kapanacak arkadaşlar. Gece saat üçte kapandıktan sonra yaklaşık olarak iki saat sonra da yeni sezonla beraber yeni Royal Pass gelecek. Şurada gördüğünüz gibi birinci ayın on yedisinde gösteriyor. birinci ayın on yedisinde gece saat beşte yeni sezon Royal Pass'i gelecek arkadaşlar. Hem de yeni sezon gelecek. Ranklar da gece saat üçe kadar dörde kadar kasılabilecek. Ondan sonra kasılmayacak. Ocağın on yedisi pazartesi gününe denk geliyor. Pazartesi sabah beşte yeni sezonla beraber yeni Royal Pass'e merhaba diyeceğiz. Bilginiz olsun. Bundan sonra bir gameplay videom olacak. İzleyip destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.
Her zamanki gibi bir arenayla başlayalım. Bir arenayla yargı modu yapalım. Bu defa umarım bir yirmi kill alırım diye umut ediyorum. Karşıdaki rakipler ve takım arkadaşlarım bir hainlik yapmazlarsa yeni sezonda muhtemelen rank kasacağım. Benimle beraber rank kasacak ekip arkadaşları arıyorum. Emülatör veya mobil fark etmez. Kendinize güveniyorsanız gelin arkadaşlar. O A K. Elimde A K var. Severim A K'yi. Biraz mouse'u koyduğum yer biraz sıkıntı arkadaşlar. Mousepad'im yok yanımda şu anda. O Nova'lar. Bakalım üç Nova bir Aga. Evet. Beleş kill olduk. Groza oynuyor bizimkiler. Bu büyük bir haksızlık. Orayı temiz galiba. Burada biri var. Yedim. Çok pis yedim. Yok bile. Sen niye zıplıyorsun ki? Karşıdan biri zıplıyor. Sıkıntı. Kim bu? Rolex. Aç Azerbaycan'dan Rolex. Videoyu izlersen kusura bakma kardeş. Vurmak zorundayım. Çünkü ben videodayım. Yere yatmadı karakter ya. Ebru, Ebru yaktın beni Ebru. Yere yatmadığı için Ebru'yu vuramadım. Sen niye zıplıyorsun şimdi ya? Rolex ekleyeyim seni de. Ya. Diyorsun. Saymıyor. Gıcık olacaksın. Üf. Temiz vurdu bana be. Yok orada. yirmi beş olduk. Hangi ara yirmi beş olduk?
Oy. Lan hangi hangisine sıkayım? Arkadaş her tarafta adam var ya. Hangi tarafa sıkacağımı şaşırdım. Dur ben de Groza çekeyim. Dur. Sakin olun. Sakin ol. Kör oldum. Seni vurdular ki saymıyorum ben be. Ya iki kişi sıkmayın bana be agam be. İki kişi sıkmayın be. Zaten Groza ile gelerek hainlik yaptınız. Oha oha oha. Kavra geçtim. Kavra geçtim. Kavra nasıl vurdunuz?
Great. You're about to win.
The blue team is about to win. Killing spree for the red team.
Baba killeri çalıyor ki.
Enemy down!
Hayır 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 hayır. No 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 no. Kill çaldıramam artık, yeter. M V P olmasak da sıkıntı yok arkadaşlar. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Euro çıkmış aga be.